Ben Engin Çetiner, Bekamak A Ş ortaklarındanım. Firmamız bin dokuz yüz seksen dört yılında rahmetli Kadri Çetiner, rahmetli Özer Fora tarafından kurulmuş. Daha sonra biz üç kardeş olarak yönetime girdik. seksen dört yılında taş motorları imalatıyla başlayan firmamız daha sonra e, çelik kesim makinelerine imalatına başlamış. Bu sektörde kesim konusunda uzman olacak düzeye gelmiştir. Firmamız Türkiye'de testere konusunda şu an bir numaralı duruma gelmiş. Dünyada da isim sahibi yapmış bir firma olmanın mutluluğunu duyuyoruz. İkinci bina inşaatına başlamıştık. O sırada işte Abdullah Burkay ile tanıştık. Bize sunduğu projeler bayağı olumlu geldi. İkinci fazı Abdullah Burkay'la devam ettik. Çok şükür firmamızın büyümesi devam etti. Kapasitemiz arttı. Büyüme planlarını yaptık. Tekrar Abdullah Burkay'la görüştük. Diğer firmalarla görüştük. Çalışma prensibi olsun, ürün kalitesi olsun, zamanında verdiği sözleri yerine getirme olsun. Bu zamana kadar hiçbir sıkıntımız olmadı. Şu an inşaatımız devam ediyor. İnşallah bu yıl sonuna doğru bitecek ve üretime başlayacağız. Buradan Abdullah Burkay ve ekibine teşekkür etmek istiyorum.